Değerli arkadaşlar, Ukrayna Savaşı zemininde bir dönüm noktasına, daha doğrusu bir yol ayrımına doğru gidiyoruz. Artık bunu kabul etmemiz lazım. Geçtiğimiz Mayıs ayı başı itibariyle, Nisan ortalarından bu yana iki bin yirmi beş yaz ayının Ukrayna Savaşı açısından son derece ağır ve sıcak gelişmelere sahne olacağını defalarca sizlere anlattım. Nitekim Haziran on beşten sonra benim bütün anlattıklarım gerçekleşmeye başladı. Yani bütün dünyanın acaba bu kadar kilitlenmiş bir cephede e, Rusya ile Ukrayna bir barışa doğru gider mi diye düşündüğü bir dönemde ben ısrarla Putin'in tutumu nedeniyle bu savaşın daha büyük bir askeri çözüme doğru evrileceğini ifade ettim sizlere. Çünkü esasında eleştirmiş olmama rağmen e, Trump'ın iş başına gelmesinden sonra Putin'e açmış olduğu kredi bugün önemli bir gösterge olarak karşımızda. Yani Avrupalıları kendisinden soğutacak ve Transatlantik İttifak'ta ikilik yaratacak, Ukrayna'yı Rusya gibi dev bir ülkenin karşısında çaresiz bırakacak bir kredi açtı Putin'e Donald Trump. Açması gerekiyor muydu? Hayır, bence açması gerekmiyordu ama açtı. Ve bunun sonucunu bekledi. Ve geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada dedi ki ben çok çok kızgınım dedi. Ben bu adamla dedi dört beş defa konuştum. dört beş defa konuştum. Hepsinde dedi çok nazik konuşuyor ama sonra gidiyor Kiev'i bombalıyor. Ben dedi bununla uğraşamam dedi. Ve yaptırımlara yönelik olarak on günlük süre tanıdı. Geçti iki günü. on günlük sürenin sonunda yaptırım koysa da bir şey olmayacağını önce Trump biliyor artık. O da zeki bir adam. Ticaretten <laughs> geliyor. Yani karşısındaki malı anladı. Çünkü adama her şartı verdi. Ben, hepimiz şahidiz. Hatta Volodymyr Zelenski'yi ülkesini işgalden kurtarmaya çalışan bir lideri Beyaz Saray'da, Oval Ofis'te kendisinin başkan yardımcısı denilen o sırıkla birlikte aşağıladılar. Böyle de bir şeyler yaşandı. Şimdi sonuç itibariyle Trump, Putin asla geri adım atmıyor. Bakın cepheler felaket. Bir yaz günü cephesi korkunç. Her yer kan gövdeyi götürüyor. İki taraflı olarak da.
Yani günde en az biner asker ölüyor. iki bin toplam. Buna can dayanmaz ya. İnsan ölüyor, insan. İnsanlardan bahsediyoruz. Gazze nasıl yok oluyorsa bunlar da yok oluyorlar sonuç. Şimdi Medvedev çıktı. Biliyorsunuz Medvedev Putin'in yol arkadaşı. Bunlar bir dönem yasal olarak <laughs> biri Cumhurbaşkanı, biri Başbakan oluyordu ama memleketi hep Putin yönetiyordu. Ee, şimdi öyle bir devir teslim yapmıyorlar. Belki de anayasalarını mı değiştirdiler ne bilmiyorum. O kadar detayı da da ihtiyacım yok. Ve sonuç itibariyle Medvedev Putin'in söylemeyi düşündüğü fakat kendi makamı nedeniyle söylemek istemediği her şeyi söyleyen bir adam. Milli Güvenlik Kurulu Başkan Vekili. Çıktı dedi ki bak dedi ben sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Biz dedi bu böyle devam ederse e, ölü eller dedi diye bir kavramı biliyorsan dedi bir bak bakalım falan. Resmen ölü eller e, Soğuk Savaş yıllarının bir efsanesidir. E, ve e, Sovyetler Birliği'nin kendisini tehdit altında gördüğü an otomatik olarak devreye girip nükleer savaşı başlatan bir mekanizması olduğuna dayanır. Böyle laflar etti. Resmen Amerika Birleşik Devletleri'ni esasında nükleer savaşla tehdit etti. Bu ilk değildi. Daha önce de tehdit etti. Ama bu sefer nedense Amerika Birleşik Devletleri o tehdidi ciddiye aldı. Demek ki Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbaratına yansıyan başka şeyler var. Bugüne kadar Medvedev, ben hatırladığım kadarıyla üç yıldır hiç tehdit etmediyse dünyayı en az on kere, on beş kere nükleer savaşla tehdit etmiştir. Ama ilk defa bakın Donald Trump, e, Ukrayna'daki savaş nedeniyle artan gerilim nedeniyle nükleer saldırı başlatmaya hazır olduğunu ima eden tehditkar tweetine yanıt olarak uygun bölgelere nükleer kapasiteli denizaltılar konuşlandırdığını açıkladı. Trump, e, Truth Social'da yaptığı paylaşımda Medvedev'in son derece kışkırtıcı açıklamaları nedeniyle nükleer denizaltıların yerini değiştirmeye karar verdiğini belirterek artık Rusya Güvenlik Konseyi'nin başkan yardımcısı olduğunu belirttiği Medvedev'e e, gereken cevabı vermeyi planladığını ifade etti. Bu aptalca ve kışkırtıcı açıklamaların daha da ileri gitmesi ihtimaline karşı Uygun bölgelere iki nükleer denizaltı konuşlandırılmasını emrettim. Sözler çok önemlidir ve çoğu zaman beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Umarım bu da onlardan biri olmaz dedi. Yani diyor ki ben senin nükleer tehdidini gördüm. İki tane denizaltıyı da sana yolladım. Onların içinde füzeler var. Ayağını denk al. Bunu yapması esasında bir başka şey gösteriyor. Batı, Avrupa başkentleri zaten bunu gördükleri için biliyorsunuz bir yıla yakın bir zamandır yüz elli milyar avroluk bir bütçeyle adeta üçüncü Dünya Savaşı'na hazırlanıyorlar. Türkiye ile de yaptıkları pazarlıkların temelinde çok miktarda mühimmat, çok miktarda zırhlı araç, çok miktarda İHA ve SİHA'ya ihtiyaçları var. Şimdi top, top mermilerle falan. Bu şunu gösteriyor. Avrupalıların gördüğünü artık Amerika'da görüyor. Diyor ki biz buna bu kadar kredi açtık, bu kadar görüşme yapalım, müzakere yapalım. O bu, bu bildiğini okuduğuna göre bu işin bitişi bir askeri seçenekle bitecektir. Şimdi askeri seçenek Ukrayna'da final olarak değerlendirildiği an nükleer savaş tehdidi bir anda kendini gösterir. Yani e, gerçekten e, bu bir anda Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın nereye doğru savrulacağını anlayamadığımız bir noktayı işaret edebilir. Ve bu çerçevede Putin dün, bugün Alexander Lukashenko ile Belarus lideriyle birçok geniş şeyler anlattı. Yarın bunların bazılarının analizlerini vereceğim ama bu konuda şöyle dedi. Eğer birilerinde, bu Trump oluyor, hayal kırıklığı oluşmuşsa bu genellikle fazla beklentiden kaynaklanır. Bir meseleyi barışçıl yollarla çözmek istiyorsak bunu basının önünde değil, sessiz ve yapıcı müzakerelerle yapmak gerekir. Gösteri değil, sonuç istiyoruz. Bu süreç henüz başlamadı ama Ukrayna tarafının ilk tepkileri olumlu yöndeydi. Eğer dışarıdan müdahale edilmezse taraflar yavaş yavaş ortak bir zemine ulaşabilir diye biraz yumuşak ama Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu talepkar halini e, reddeden bir kimlikle karşımıza çıktı. Hoşça kalın.